Herkese merhabalar. Ben Videns ve Seaopolis'in 16. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde aslında normal akıştan daha farklı şeyler de yapacağız ve bazı ek üretimler de yapacağız. Ben iki bölüm arasında hem ufak değişiklikler, geliştirmeler hem de biraz basit kaynak elde etme kısımlarını hallettim. O yüzden hızlı bir şekilde başlayabiliriz. Hemen burada yer alan birkaç değişiklik ile başlayalım dilerseniz. Burada lavdan enerji üretimimizi direkt iki katına çıkardım ve hala lav depolarımız tamamen full. Tabii ki çok fazla enerji harcamıyoruz. Bunun da etkisi olabilir ancak dediğim gibi buradaki lav miktarı dynamoları rahatlıkla karşılamaya yetiyor. Bununla birlikte buradaki sebze üretimlerimize tam hızıyla devam ediyorum. Bize gerekli olan sebzeler bunlar. Birazdan onu da göstereceğim. İçeride yer alan Blast Chiller'ı ise bu kısma aldım. Su bağlantılarını gerçekleştirdim ve burada çok yüksek miktarda buz elde ediliyor. Bunları da işimize yarayabilir. Çünkü buzun diğer bazı packet formları da farklı alanlarda kullanılabiliyor. Bununla birlikte şuraya 2 adet depolama ekledim. Bu sayede buranın içerisine ham materyalleri ve katalisti, buraya ise işlenmiş materyalleri depolayacak şekilde bunları ayarladım. Konfigürasyon kısmından dolayısıyla oldukça rahat bir şekilde buradan madenlerimizi çoklu çoklu ısıtabiliyoruz arka planda. Evet, bununla birlikte envanterimde görüyorsunuz bir adet emerald var ekstradan. Blok zaten vardı. Ayrıca bir miktar et ve deri de elde ettim. Bu kısımda da daha fazla cadı ve bir miktarda koyun elde ettim. Koyun biliyorsunuz direkt olarak Summoning Block'ta rahatlıkla canlandırıldığı için onu da burada hallettim. Çünkü biliyorsunuz yemekle alakalı da farklı gelişmeler kaydediyoruz. Şimdi burada hiç beklemeden aslında ikinci bir villager'ı canlandıracağım. Onu da alacağız. Gel bakalım dostum. Sen de yerine geç. Bir çiftçi olarak çalışmaya başla. Hatta senin de recipe'ni kilitleyelim şu şekilde. Bunu da ben aynı şekilde bölüm arasında kilitledim bu şekilde ve bu sayede bizim aslında istediğimiz trade'leri şu anda bizlere veriyor bunlar. Diğeri için potato yetiştirmeye de başlayabiliriz hızlı bir şekilde. Ancak onun da bir trade'lerini yapalım bir miktar. Bununla birlikte bu trade'leri hallettikten sonra birkaç adet seed üretme işlemine girişeceğiz. Ve aslında yemeklere de biraz daha fazla odaklanabilmek ve daha burada güzel bir ortam kurabilmek adına bu modla alakalı üretim kısmını şuraya taşıyacağım. Çünkü diğer bazı işlemleri de yine bu odalarda gerçekleştireceğiz. Buraya ise ufak bir mutfak gibi bir alan kurmayı planlıyorum. Onun için de biraz malzeme hazırladım. Bakalım Oldukça güzel bir dekorasyon ve hava katacağına eminim onun da. Bu aşamada ise fazlalıkları şimdilik depomuza koyabiliriz. 17 adet Emerald elde ettik bile gördüğünüz gibi. Bunlar ise biliyorsunuz çok farklı alanlarda işimize yarayacak. Peki yaptığım bir diğer gelişim ne? Burada backpack'imi aktif olarak kullanmaya başladım ve ürettiğim bazı şeyleri burada depolamaya karar verdim bölüm arasında. Ayrıca buradan da kitabımızı alarak önceki bölüm ne kadar ilerleme kaydettiğimizi görebilirsiniz. Ben iki bölüm arasında yine bir miktar hazırladım. Basit anlamda erişebileceğimiz yemeklerden ve burada da ilerlememizi tekrardan görelim. 14 kalp kazanmışız şu ana kadar ve daha fazlasını da elbette kazanmaya devam edeceğiz. Bu da güzel bir gelişme. Ancak burada hatırlarsanız bu taşların dayanıklılıkları çok uzun süreli değil ve sürekli yenisini üretmemiz gerekiyor. Özellikle de ilk versiyonun. Çünkü ilk versiyonla çok fazla üretim gerçekleştiriyoruz Inferium kullanarak. Dolayısıyla önceki bölümde tamamlayamamıştık ancak bu bölümde daha fazla Inferium Essence'ımız var. Dolayısıyla buraya Mystical yazıp kristal şeklinde aratırsam burada en son Master Infusion Kristal yapmaya çalışıyorduk ve bunun için Insanium Essence'lara ihtiyacımız vardı. Dolayısıyla buradan daha fazla Essence alarak hemen bunun üzerinde çalışmalara başlayacağız. Hatta direkt hepsini alalım bence. Hiç beklemesine gerek yok. Ben ayrıca bölüm arasında birikenlerden buraya da bir stack koymuştum. Bunları elde etmişiz. Daha fazlası biriktikçe de elbette devam edebiliriz oraya eklemeye. Ancak şu anda Diamond ihtiyacımız yok. Çünkü Crystallizer'lar da aktif olarak çalışıyor ve bu şekilde görmüş olduğunuz gibi Diamond miktarımız oldukça yüksek. Evet, bunların hepsini yaptım. Birkaç adet daha Inferium Infusion Kristal yapmamız gerekebilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla hemen 2 adet daha Prosperity Gemstone yapalım. Bunları Inferium Gemstone'lara dönüştürelim. Daha sonrasında ise şu şekilde Inferium Infusion Kristal elde edelim. Tamamdır. Önce ilkini bitirebiliriz. Bu şekilde çok fazla dayanmadı zaten. Diğer kristalimizi de bitirdik ve bu aşamada essence'larımız tükendi. Peki hemen üretimlere devam edelim.
Ve bununla birlikte 2 adet Insanium Essence elde ettik. Elimizde de bir miktar daha arttı. Buradan da kontrol edelim. Az miktarda burada da Essence'larımız var. Peki şimdilik bu kadar da yeterli. Bu kısımda zaten Inferium biriktikçe oraya takviye yapacağız ve yeterli miktarda Insanium'u elde edeceğimizi düşünüyorum. Peki biz şimdi elimizdekilerle bunları birkaç aşama geri dönüştürmek istiyorum. Çünkü bazı üretimlerde kullanacağım. Şimdilik bu şekilde kalabilir. Diğerlerine karışmaması için backpack'ime koyacağım. Bu aşamada yapmak istediğim şeyler neler? Örnek verelim. Clay kazmak için sürekli aşağı inip bunları lootlamaya uğraşmak istemiyorum. Mesela Clay'i arattığımda burada yapılışında gördüğünüz gibi biz zaten Water Seed'i yapmıştık. Bir de Dirt Seed yaparak bunu oldukça basit bir şekilde Essence'ını elde edip üretebiliyorum. Ve bunun gibi gibi birçok aslında recipe mevcut. Bununla birlikte bazı diğer doğal kaynaklara da erişmek istiyorum. Örneğin ladin ağacına yani Spruce'a erişmek istiyorum ve bunun için de Nature ve Wood Essence'lara ihtiyacım var. Dolayısıyla burada yer alan birkaç seed'i üreteceğiz. Öncelikle 4 seed ile başlayalım. Bize bunun için 4 adet 4 ve 4 adet Inferium Essence lazım. Pekala. Wood Seed için nelere ihtiyacımız var peki? 4 adet herhangi bir Stripped Wood'a ihtiyacımız var. Ice Seed'e ihtiyacımız var mı diye bir düşüneyim. Farklı üretimlerde kullanılabiliyor çünkü. Yani bence yapmaktan zarar gelmez. Yapımında ne kullanılıyor? Sadece 4 adet Ice kullanılıyor. Bence yapabiliriz bunu da. Dediğim gibi herhangi bir zarar gelmez yapımından. Peki bunun da malzemesini hazırladık. Bir diğer seed'imiz Nature Seed. Nature Seed Tier 2 ve bunun için Nature Agglomerator'e ihtiyacımız var. Bunları direkt üretebiliyoruz. Çok güzel. Ve bunun için Rudentium'a ihtiyacımız olacak. 4 adet. O yüzden şu şekilde bunları da elde edelim elimizdeki diğer essence'larla. Bunu da elde ettik. Cow Seed yapabiliyor muyuz? Bunun için Soul'a ihtiyacımız var. Listeden şimdilik çıkardım. Iron Seed'i buraya şimdilik eklemiştim ancak ileride yapacağız. Otomatik sistemler elde ettiğimiz zaman buradaki diğerleri de öyle duruyor şimdilik. Dolayısıyla biz şimdilik elimizdekilerle devam edebiliriz. Bunların her biri için de Prosperity Seed Base'lere ihtiyacımız vardı. Hatırlayacak olursanız. Dolayısıyla ondan da 4 adet üretelim bu şekilde ve üretimlerimize geçelim. Daha sonrasında da buradaki üretim altarımızı diğer kısma taşıyacağız.
Ve bununla birlikte tüm seedleri üretmiş olduk. Gayet güzel. Listemizden bunları da çıkarabiliriz. Bunlar için elbette daha fazla Phytogenic Insulator'a ihtiyacımız olacak veya eğer çok ihtiyacımız olursa diğer sistemlerimizi biraz aksatarak bunların üretimini gerçekleştirebiliriz. Ancak şu an için gerek duymuyorum. Dolayısıyla bu seedlerimizi bu kısımda depolayabiliriz şimdilik. Evet, bunu da hallettiğimize göre dilerseniz önceki bölümde biraz üzerinde çalıştığımız ancak yeterli derimiz olmadığı için biraz daha beklemeye aldığımız bir diğer işleme geçelim. Buraya backpack şeklinde aratırsam burada kendi backpack'imize gördüğünüz gibi 5 adet upgrade slotu var ve bazı upgrade'ler yapmak istiyoruz. Bunlardan ilki olan ben stack upgrade ile başlamak istiyorum. Çünkü çok daha fazla depolama yapabilirim. Bunun ne işe yaradığını birazdan daha güzel bir örnekle göstereceğim zaten sizlere. Öncelikle bir upgrade base yapıyorum. Etrafını Block of Iron'la sardım. Peki bir diğer upgrade yapabilir miyiz? Gold'ları bunun için harcamak çok doğru değil ancak bir stack kadar neredeyse kullanıyoruz. Dolayısıyla şimdilik kullanmayı tercih edeceğim ben. Ve bununla birlikte stack upgrade tier 2 yaptık ve 3 yapmak için Block of Diamond gerekiyor. Ben bunu da yapmak istiyorum. Çok büyük bir problem olacağını sanmıyorum açıkçası. Diamond'ı aşırı aktif bir şekilde şu an harcamamızı isteyen bir üretim yok. Ve bununla birlikte bunu buraya yerleştiriyorum ve nereden örnek verebiliriz buna? Envanterimde gördüğünüz burada 2 adet aynı bloktan var ve birer stack olduğu için ayrılmışlar normal şartlarda. Ancak şu an mouse'umu üzerine getirdiğimizde burada count 64/512 yazısını görüyoruz. Bu da demek oluyor ki artık ben backpack'imdeki her bir slotta 512 eşya depolayabiliyorum. Yani backpack'imi düzenlediğimde burada 126 adet bloğun tek bir slotta depolandığını görüyorum. Aynı şekilde flux duct'larda 108 adet depolandı. Dolayısıyla herhangi bir yerden kaynak toplarken vesaire envanterimizde rahat rahat çok fazla kaynağı depolayabiliriz. Yapmak istediğim bir diğer upgrade ise burada aslında Experience Pump'ı yapmak ve kendi experience'ımı depolamak istiyorum. Ancak bunun yapımı şu anda mümkün değil. Dolayısıyla biz buna bir tık daha hazırlık olarak şimdilik Pump ve Tank upgrade'leri yapmaya çalışacağız. Bunun için ise hemen tekrardan bir upgrade base üretelim. Burada iplerimiz bitti. İp üretmemizin başka bir yolu var mıydı? Flux'larımız var.
Flax'ların her biri bir ip sanırım. Evet, oldukça iyi. Bunlar yeterli olacaktır bize. Burada tank upgrade için sadece biraz cama ihtiyacımız var. Bu da hiçbir şey ve buraya bir tank ekledik. 288 kova depolama yapabiliyor. Oldukça bence büyük. Bununla birlikte basit upgrade'leri açıkçası çok eklemek istemiyorum. Bunun yerine daha çok kullanacağım ve daha efektif şeyler eklemek istiyorum. Dolayısıyla bu aşamada yine biz pump upgrade'lerimizi yaparak başlayalım eğer mümkünse, ki mümkün görünmüyor şu an için. Slime ball'umu buna harcamak istemiyorum. Onunla ilgili farklı planlarımız var birazdan. Peki başka neler yapabiliriz? Açıkçası upgrade'lerin bir kısmını inceledim. Yapmak istediklerim arasında bizi otomatik olarak besleyecek bir upgrade de yer alıyordu ancak şu an itibariyle yapımı birazcık mümkün görünmüyor. Bunun sebebi Ender Pearl açıkçası. Diğerleri tabii ki oldukça kolay. Bir miktar daha belki Ender Pearl elde ettikten sonra bunu yapabiliriz. Enderman Essence için ne gerekiyor? Bunun için de muhtemelen yine Soul gerekecek. Evet. O yüzden bunu biraz daha sonraya bırakacağız. Ancak şu an dediğim gibi oldukça iyi bir noktada yine bence backpack'imiz. Evet. Bu aşamada yapacağımız bir diğer şey artık bu kısmı bir mutfağa çevirmek olacak açıkçası. Veya tamamen mutfak olmasa da daha güzel görünümlü ve dekoratif bir alana çevirmeye çalışacağım kendimce. Dolayısıyla ufak tefek hazırlıkları yapayım ve geleyim hemen. Evet, tekrardan geldim ve hazırlıkları yaptığımız esnada birkaç ufak gelişme daha kaydettim. Bunlardan ilki orada biriken Imperium Essence'larımızı hemen bu aşamaya kadar getirdim ve sizlerle birlikte geriye kalan kısmı da hemen tamamlayacağız ve bununla birlikte bir adet daha Insanium Essence elde etmiş olacağız. Bunları tekrardan çantama koydum. Oldukça az bir miktarda gereksinimimiz kaldı gerçekten sonsuz taşı yapmamıza ve onu yaptıktan sonra artık üretimlerimiz çok daha rahatlayacak açıkçası. Bununla birlikte bir miktarda onion ve havucu da orada yetişenleri envanterimde depolamaya devam ediyorum. Ve biz burada yer alan bazı upgrade'leri yaparak başlayacağız. Ayrıca Spruce Sapling de elde etmeyi başardım. Elde ettiğimiz, biliyorsunuz daha yeni ürettiğimiz seedlerden hemen essence elde ettim. Çok ufak miktarda ve bunlardan da biraz spruce elde ettim. O halde hemen üretimlerimize biz başlayalım dilerseniz.
Tamamdır. Biraz daha brick'im var mı? Var. Daha fazlasını yapabilirim hemen. Bir miktar daha. Tamamdır. Şimdi bu kısımda artık ufak tefek değişiklikler yapabiliriz. Bunları bir kaldıralım. Ve daha sonrasında ben bir miktar daha üzerime odun vesaire alayım. Trapdoor yapmak istiyorum Ladin'den. Bu kadarı yeterli olacaktır. Şimdi ben burada ufak bir yapı çalışması yapayım. Böyle güzel, gözüme hoş görünen bir şeyler elde ettiğimde tekrardan geri gelirim.
A few moments later.
Evet, tekrardan geldim. Elimden geldiğince düzgün bir iş çıkarmaya çalıştım. Belki eğer hoşumuza giderse base'imizin diğer taraflarında da bu tarz benzer yapılar kullanarak, süslemeler kullanarak tamamını yavaş yavaş bu hale getirebiliriz tabii ki temaya göre. Ancak şu anki hali bu. Burada ocaklarımız yer alıyor. Burada doğrama tahtalarımız. Burada birkaç erzak deposu. Ve burada da aynı şekilde. Bununla birlikte buradaki varil içerisinde ise balıklarımız yer alıyor. Eğer onları da kullanmak istersek diye. Şimdi ben bu pirinçleri biraz kesip hem pirinç kısmını elde edeceğim hem de saman kısmını ayıracağım. Bunlar da bizlere gerekiyor. Peki tamamdır. Bunları hallettik. Yakın zamanda burada da yemek yapmaya başlayacağız. Hatta buradaki turntable'larda da yaptığımız tabaklanabilir yemekleri sergileyeceğiz ve daha güzel bir görüntü elde edeceğiz diye düşünüyorum. O zaman bıçağı da şimdilik buraya bırakayım. Elde ettiğim malzemeleri buraya koyabilirim. Elbette bu arada biriken Imperium Essence'lar ile de muhtemelen artık sonsuz kristalimizi üretip daha çeşitli üretimlere bakmaya başlayacağız. Ve burada son yapamadığımız bir recipe kalmıştı. Bunu da üretmek istiyorum. Elimde yeni elde ettiğim straw'lar ile birlikte buradan birkaç adet kanvas elde edeceğim. Daha sonrasında bunları baskete çevireceğim. Daha fazlası kalabilir. Üzerimdeki Imperium Essence'ları da bu şekilde Essence haline getireceğim tekrardan. Basketimizi de burada bir yere yerleştirebiliriz bence. Neresi uygun olur? Belki direkt ortaya koyabiliriz. Şu şekilde.
Bunun içerisine attığımız eşyaları alıyordu diye hatırlıyorum ben. Evet, bu şekilde havada kapıp alabiliyor. Da belki bir çöp kovasıymış gibi düşünebiliriz. Peki biz hemen zaman kaybetmeden buradaki kristallerimizi alalım, essence'larımızı alalım ve burada yer alan diğer essence'lar ile birlikte çalışmalara başlayalım. Birkaç adet daha bizlere muhtemelen gemstone gerekecek. Bunlarla birlikte Inferium Infusion kristaller de gerekecektir. Ve burada hemen üretimlerimize devam edelim. Ve bununla birlikte ihtiyacımız olan son Insanium Essence'ı da elde ettik ve bakalım yapabiliyor muyuz? Bunun için Supremium'a ihtiyacımız var gözüküyor. Baştan yapmam gerekmiyordur muhtemelen. Ve Master Infusion Kristal artık bizlerle ve bunların hiçbir önemi kalmadı artık şu noktadan sonra ve bunu buraya koyarak tüm üretimlerimizi bundan sonra onun üzerinden gerçekleştirebiliriz. Burada fazladan kristallerimizi de koyalım. Bunu da buradan kaldıralım ve istediğimiz seedleri yapabilmek için gerekli olan neredeyse bütün hazırlıkları yaptık ve gereken spesifik materyalleri sağladığımız takdirde artık bunların üretimine başlayabileceğiz. Tabii ki bu moddaki tek amacımız bu değil. Burada hemen ufak bir arama gerçekleştirirsem burada bu mod ile birlikte ürettiğimiz zırhlara hem çok daha yüksek dayanıklılığa sahip, ayrıca augment kısmı var. Gördüğünüz gibi empty gözüküyor. Bunların içerisine farklı farklı aşağıda gördüğünüz özelliklerden yerleştirerek aslında normal aynı enchant işlemi gibi ek özellikler kazandırabiliyoruz ve çok daha fazlası var burada benim gördüğüm kadarıyla. Dolayısıyla bunlar üzerinde çalışmaya başlayacağız. Ancak bu bölümü bitirmeden önce yapmak istediğim ufak bir şey daha var. Bu ise önceki bölümlerde hatırlayacaksınız ki depolama modumuzda hala yeterli gelişmeyi kaydedemedik. Önümüze engeller çıkıyordu ve bunlardan şu anda önümüzdeki açıkçası tek engel benim görebildiğim kadarıyla, farklı engellerle de karşılaşabiliriz tabii ki, ancak Slime Ball. Bunun sebebi ise buraya Processor yazdığımda herhangi bir processor üretmek için raw versiyonuna ihtiyacımız var. Bunun için ise yaptığımız processor ne olursa olsun burada processor binding adı verilen bir nesneye ihtiyacımız oluyor. Bunun için ise slime ball'a ihtiyacımız var ve biz slime ball'u çoğaltmanın bir yolunu arıyoruz. Bizim elimizde iki adet var ve aynı Villager'da yaptığımız gibi aşağısına bir slime block ve diğer bir slime bloğu da canlandırmak için kullandığımız takdirde slime oluşturabiliyoruz. Bu bizi kâra sokar mı? Şu an için emin değilim ancak bence denemeye değer. Dolayısıyla ben aşağı inip önceki bölümlerde slime gördüğümüz noktaya giderek biraz slime öldürmeye çalışacağım. Ve daha sonrasında eğer yeterli slime'ı elde edebilirsem farklı gelişmeler ile devam edeceğiz. Ancak elde edemezsem farklı çözüm yöntemleri bulacağız ve bunları önümüzdeki bölümlerde deneyeceğiz tabii ki. O halde ben biraz çalışıp uygun bir ortam yakaladığımda, slime elde ettiğimde tekrardan geri geleyim. Evet, bahsettiğim gibi alt kısma geldim ve burada biraz slime canlanmasını umut edeceğiz. Eğer bir slime chunk var ise. Eğer yoksa belki slime chunk bulmak için uğraşabilirim. Şimdilik bir süre burada takılacağım dediğim gibi slime bulmak için. Evet, tekrardan geldim. Bir süredir avlanmaya devam ediyorum. Açıkçası burada en mutlu eden şey Enderman öldürmem oldu. Oldukça bol miktarda. Onun dışında herhangi bir slime'a vesaire rastlamadım. Muhtemelen çözüm olarak şu geliyor aklıma. Nether'da belki magma cream elde edebiliriz ve bundan yola çıkarak slime'ları dönüştürebiliriz. O şekilde bir elde etme yöntemimiz var. Yukarı çıktığımda hemen göstereceğim sizlere o yöntemi. Evet, yukarı geldim ve bahsetmiş olduğum çözüm yöntemi aslında bu. Magma cream'leri sentrifüj işleminden geçirerek bu şekilde slime ball elde edebiliyoruz. Aklıma açıkçası bu geliyor. Bunun dışındaki diğer bazı yöntemler için ise experience'ı depolamamız gerekiyor. Ancak bunu ise şu an yapamıyoruz. Belki keşiflerden elde ettiğimiz Experience Bottle'lar ile bunu gerçekleştirebiliriz. Onun dışında aklıma maalesef bir çözüm yöntemi gelmiyor. Dolayısıyla sonraki bölümde artık görevlere tekrardan bakacağız ve Nether'a giderek dediğim bu işlemleri gerçekleştireceğiz. Bununla birlikte zaten Nether Quartz gibi bazı önemli materyalleri de elde ederek artık çok daha farklı makinelerin ve farklı upgrade'lerin kilidini açabileceğiz Hardened Glass sayesinde.
Ancak bu bölüm biraz daha hazırlık bölümü, ara bölüm gibi oldu diyebiliriz. Yaptığımız şeylerin çok ufak üstünden geçecek olursak bir villager daha elde ettik ve burada çok daha fazlasını elde edeceğiz. Hatta benim aklımda büyülü kitapları elde etmek için de buraya bir sıra daha villager odası oluşturmak var. Bu şekilde daha fazla emerald elde ederek enchantlarımızı o yöntemle çözebiliriz. Buna ek olarak buraya bence güzel bir mutfak oluşturduk. Dediğim gibi eğer beğenirseniz burada kullandığımız tasarımı ve dekorasyonu evimizin diğer, base'imizin diğer bölgelerinde de kullanabiliriz. Ayrıca elde ettiğimiz deriler ile de backpack'imize önemli birkaç geliştirme yaptık ve çok daha fazlasını yapacağız dediğim gibi. Burada daha fazla malzeme elde ederek birkaç seed craftladık ve ilerideki yapacağımız craftlar için de hazırlık olması açısından sonsuz güce sahip bir kristal yapmayı başardık Mystical Agriculture modunda. Bununla birlikte dediğim gibi hem enerji üretimimizi ben iki bölüm arasında iki katına çıkardım. Ve burada birkaç ek geliştirme daha yaptım. Ve çok daha fazlasını dediğim gibi bir sonraki bölümde yapacağız. Nether'a gideceğiz ve yeni birçok materyalin kilidini açacağız. O halde izlediğiniz için teşekkür ederim bu bölümü. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, başka çözüm önerileriniz varsa ve kaçırdığım bir nokta varsa bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Ayrıca sonraki bölümlerden haberdar olmak için kanalıma abone olabilir. Ayrıca bildirimleri açabilirsiniz. Tekrardan teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.